İnsan bazen durup düşününce, yalnız kalınca en çok, yani en azından ben en çok şunu düşünüyorum. Ömrümün koca bir kısmı geçti ve sanki hepsi boşa geçmiş gibi. Hep acı tecrübelerle dolu. Sanki yanlış arkadaşlıklar, yanlış ilişkiler, yanlış iş tecrübeleri. Her halükarda tecrübelerin sonu sanki hep kötüymüş gibi hissediyor. Sanki hiç güzel anım olmamış. Sanki hiç güzel arkadaşlıklar, güzel dostluklar, güzel anılar biriktirememişim. Ve sanki hep sevdiğim insanlar, değer verdiğim insanlar hep böyle koca bir boş, koca bir balon gibi çıkmış. Öyle hissediyorum. Yani verdiğim emeklere üzülüyorum. Sevgime üzülüyorum, zamanıma üzülüyorum. Yani her halükarda üzülecek bir şey bulabiliyorum. Çünkü geriye dönüp baktığım zaman bir yandan o kadar emek verdim. Keşke hayatımda kalsalardı. Keşke daha fazlasını, daha güzellerini yaşayabilseydik diyorum ama bir yandan da baktığım zaman diyorum ki sonuçta herkes her zaman hayatında tutamazsın. Bu kadar emeğe, bu kadar çabaya, bu kadar sevgiye rağmen hayatında kalmadılarsa belki de en hayırlısı budur. Belki de birilerinin senin hayatından çıkması gerekiyordur. İlla kavgayla, dövüşle, mutsuzlukla olmak zorunda da değil. Bir sabah uyanırsın, yıllardır hayatında olan bir insan bir bakmışsın yok. Belki de olmaması daha hayırlıdır. O yüzden ne kadar zor olsa da, ne kadar kendimizi, hayatımız boşa geçiyormuş gibi hissetsek de şunu da düşünebilmek lazım. Geçmiş tecrübelerimizi, acılarımızı, mutsuzluklarımızı çıkarsak geriye biz kalır mıydık? Şu anki halimiz olur muydu? Olmazdı. Sonuçta ben bunları yaşamasaydım, tabii gönül isterdi ki bu kadar acı tecrübeler olmasın ama bazen şunu da düşünmek lazım. Bunları yaşamasaydık gerçekten klişe olacak ama şu anki aklımız da bizde olmayacaktı.